Lübnan'da Osmanlı tartışması yaşandı. Osmanlı'yı eleştiren Hristiyan din adamına cevap İslami Vakıflar Başmüfettişi Üsame Haddad'dan geldi. Osmanlı, Müslüman Hristiyan ayrımı gözetmeden Filistin'in onurunu savunmuş bir devlettir dedi.
سيئاتها.
Bu devlet Filistin'in onurunu Müslümanları ve Hristiyanları ile savundu.
Osmanlı Devleti eleştirildi, söz alıp savundu. Sözleri alkış aldı.
التي بنيت في الدولة
Bu devlete karşı düşüncelerimizde adaletli olmalıyız.
Görüntüler Lübnan'da kaydedildi. İslami Vakıflar Baş Müfettişi Doktor Usame Haddad katıldığı konferansta Lübnanlı Peder Antoine Massara'nın Osmanlı Devleti hakkındaki sözlerine tepki gösterdi. Osmanlı'nın bölgeyi imar etmek için yaptıklarını hatırlattı.
ما كانت فيه الحضارة في الدولة
Ülkemizde bulunan İçişleri ve Kültür Bakanlığı binalarının duvarları ve onun dışında birçok bina Osmanlı Devleti zamanında inşa edildi.
Haddad, adaletli olmalıyız dedi. Osmanlı Devleti'nin Filistinlileri Müslüman, Hristiyan ayrımı yapmadan savunduğuna dikkat çekti.
Bu devlete karşı düşüncelerimizde adaletli olmalıyız. Bu devlet Filistin'in onurunu Müslümanları ve Hristiyanları ile savundu.
في الدولة العثمانية. هذه الدولة.